Polise giderim.
Delirdin mi sen? Sen de hapse girersin.
Hı hı. Ömer'i seviyorsun biliyoruz. O seni hak etmiyor. Ben ediyorum. Senin için cehennemi göze aldım ben Eyşan. O ne yaptı? Seni kazanmak için herkese harcarım ben.
Beni bile.
Seni bile.
Aşk için her şeyi yaptın. Beni harcadın. Selma'yı harcadın. Aşk için her şeyi yaptın. Abini de harca. Kendi kanını da harca. Bir daha gelmem yanınıza. O kadar seviyorsan.
Kenan Bey neler çekti Ezel Bey bilseniz. Ramiz Bey onun her şeyini aldı. Tek bir gecede, tek bir seferde. Kenan Bey'in önce kollarını kırdı, sonra da bacaklarını.
Yanlış yapmış. Çünkü eksik yapmış.